Efendim buyurun, bu da müessesemizin ikramı. Afiyetler olsun.
Afiyet olsun. Var mı bir isteğiniz?
Afiyetler olsun. Heh, geliyor bizimkiler.
Hayırdır? Neredesiniz 2 saattir hacı?
İşte işimiz biraz uzun sürdü.
Canım bir de biz aylaklık yapalım dedik. Ne var? Ne olmuş yani?
Yok canım, bir şey olduğu yok. Merak ettik sadece, hepsi bu.
Ha.
Nerede yünler?
Hangi günler?
Yün almaya gittik demediniz mi?
Ha, o günler şey.
Ya aradığımız yünü bulamadık. Yani o renk yokmuş. Bulamayınca da öyle boşu boşuna gitmiş olduk.
Gitmişken de oturalım dedik. Çay kahve içelim dedik işte.
Oturduk, biraz keyif yaptık. Ne var, ne bakıyorsun? Yapamaz mıyız?
Yok canım, bir şey demedik. Yaparsınız, ne yapmayacaksınız?
Ha. Ya ne diyeceğim? Hatta kahve de çok iyi değildi. Gel ben sana bir kahve yapayım da <laughs> sohbetin dibine vuralım. Gel Hacer.
Israr ediyor Arif Bey.
Ne lan bu? Lan ne oynatıyorsun kaşını gözünü, ne oldu?
Oğlum bunlar bizden bir şey saklıyorlar. Bir şey var, bir şey.
Gidip oturmuşlar işte, çay kahve içmişler. Ne var bunda? Bir kaçamak da onlar yapmış yani.
Oğlum var bir şey diyorum ya sana. Öyle mi? En son bunlar ne zaman işten kaytardılar? Dükkanı ne zaman bize emanet edip gittiler? Bir düşün.
Doğru diyor.
Oğlum bir şey var, var. Ben var diyorsam var. Gel, gel.
Ne yapıyorsun lan?
Gel lan gel.
Lan kutluk ne yapıyorsun?
Ay Nuriye, saçmaladık mı acaba biz? Lafı eveledik geveledik. Ya meraklanmışlar mıdır acaba?
Yo kız, gayet güzel idare ettik. İstersen sen git işinin başına dön. Hani böyle daha fazla dikkat çekmeyelim, şüpheli şahıslar gibi yani.
Tamam haklısın.
Ne oldu ya?
Of, ben hiç hoşlanmıyorum bu durumdan ya. Hiç içime sinmiyor Nuriye. Acaba biz bütün bu olan biteni kocalarımıza söylesek mi?
Kız sus. 25 senedir saklamışız, saklamışız. Koskoca sırrı da. Yani şimdi ortalığı karıştıracaksın durup dururken.
25 sene oldu mu ya?
Kız hatırlasana. Arif'le Zekeriya Bodrum'da Kebapçılar Kongresi'ne gitmişlerdi.
Tabii ya, doğru.
Ya.
Ama neyse neyse böylesi daha iyi.
Tamam, yarın yine buluşuyoruz.
Tamam, sabahtan şey yaparız.
Tamam kız, hadi git.
Verin, kebap, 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 verin, verin kebap, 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 verin, verin kebap.
Kebabın hası burada efendim. Kebabın hası burada.
Kebap, verin, Verin.
Bak gördün mü? Durduk yere öpücük atmalar bilmem neler falan var dedim oğlum, bir şey var.
Haklıymışsın lan. Karılarımız bizden sır saklıyor.
Saklıyorlar, saklıyorlar ama ne ki acaba bunların sırları?
Çok kırıldım Arif. Çok kırıldım. Nuriye benden 25 yıldır sır saklıyormuş ya.
Bak ne kırılacak? Allah Allah, boş ver. Bundan daha iyisi olamazdı.
Nasıl daha iyisi oğlum? Ne diyorsun lan sen?
Oğlum, karılarımızın sırlarına karşılık bizim sırlarımız. Elimizde koz var.
Ha. Ulan ne pis adamsın sen Arif. Ne pis adamsın. Tabii. Karılarımız bizim sırlarımızı öğrendiğinde biz de onlara diyeceğiz ki siz de bizden sır saklamışsınız. An siz de saklamışsınız, biz de Ne var bunda diyeceğiz. Bir dakika lan. Onların sırlarını nasıl öğreneceğiz biz?
Cazibemizi kullanacağız.
Cazibe. Cazibeye bak, cazibe.
Beğenemedin mi?
Süper.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.